Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şu an rüzgardan duyuyor musunuz bilmiyorum ama biz köye geldik. Annemler, eşim, kardeşim var. Beşimiziz yani. Ee, kendi köyümüze geldik. <laughs> Aşkım ama sen bakarsan böyle çekemiyorum ben. <laughs> Onlar da buradalar. Şimdi onlar semaver yakıyorlar. Size semaverimizi de şimdi göstereceğim. Biz köyümüze geldik arkadaşlar. Kavak Karacalar'dayız. Çeylük'te diyebiliyoruz. Ee, buradayız yani. Şimdi size biraz burayı göstereceğim. Şöyle. Şimdi böyle semaver yakıyor kardeşim. Kahvaltı yapacağız. Sabah şu an saat on bir falan. Kahvaltımızı yapmadık. Şimdi kahvaltı hazırlayacağım. Ben şöyle malzemelerimi buraya koydum. Yavaştan yapmaya başlıyorum. Bir de bayağı rüzgar var burada. Şöyle biraz size göstereyim şöyle. Şöyle. Babamlar da şurada bahçede bir şeyler yapıyorlar şimdi. Bir de annemin bahçesini de size göstereceğim net olarak. Şöyle annemler falan sürekli her hafta geliyorlar. Bizden şöyle bahçe yaptılar. Onları detaylı olarak gösteririm. Bir de burada tahtalarımız falan var. Onların da ne işe yaradığını size söyleyeceğim. Ee, ve biz şöyle küçük bir tek gözlü böyle kulübe tarzı bir yer yaptı babam. Tek gözlü bir yer. Buraya her iki tane koltuk falan koyduk. Size zaten detaylı olarak içini göstereceğim. Nasıl durduğumuzu falan. Hepsini göstereceğim yani. Neden burada olduğumuzu da anlatacağım ilerleyen saatlerde. Ben şimdi kahvaltılarımızı hazırlamaya başlayayım. Menüde ne olacak? Patates kızartması olacak. Biber kızartacağım. Domates falan. Salata, zeytin, peynir ve en önemlisi çay. O zaman ben hazırlıklara başlayayım. Evet Kadriye Hanım, ne yapıyorsunuz?
Akıllı ya.
<laughs> Hani çekiyorum, bir şey olmaz.
Vaziyetim çok kötü.
Çek çek çek.
Anne vaziyetin ne olacak? Köy karısısın sen şu an. Hiçbir şey olmaz.
Ocuğumuzu oynatın, ocuğu o kadar.
<laughs> Köyde böyle olacak yani, ne olacak? Biz kahvaltımızı hazırlıyoruz. Baba el salla.
Çayımızı içiyoruz.
<laughs> Evet, babam da artık alıştı. Şöyle kahvaltı.
O da bir YouTuber.
<laughs> Şöyle kahvaltımızı hazırlıyoruz. Annem şöyle pıtıl yapmış.
Çok doldur oğlum, çok doldur.
Yumuşacık. Şöyle melemenimiz hazırlanıyor şu an.
Tamam bırak bırak.
Onu da size göstereyim. Babam soba kurduk buraya.
Onu yansın ustam, yansın.
Şöyle sobamızda. Güzüneydi değil mi anne bunun adı? Güzüne sobada melemen yapıyoruz şöyle.
Kır kulübesi.
<laughs> Ne kulübesi anne? Kır kulübesi. Şimdi bir, böyle kulübe yaptık küçük biz. Orada kalıyoruz şimdi. Onu zaten size ilerleyen şeylerde göstereceğim. Ve biz buraya yazlık yapıyoruz. Yani temeli mi atıldı anne yazlığımızın? Neyi, altı mı?
Temel.
Temel atıldı değil mi? Temel şimdi atıldı. Bugün cumartesi zaten. Cumartesi pazar işçiler çalışmıyor. O yüzden şimdi şu an işçi yok yani. Ama pazartesiden itibaren tekrar devam edilecek yani. Oraya da zaten size göstereceğim. Hani yazlık evin olacağı yeri göstereceğim. Bir de annemin bahçesinde size neler var neler yok göstereceğim zaten. Şöyle annem melemeni de hazırlanıyor.
Vay vay vay. Yak.
<laughs> Yandı mı elin?
Öyle yani arkadaşlar. Bize şimdi afiyet olsun. Biz kahvaltımızı yapalım. İlerleyen dakikalarda zaten görüşürüz. Evet arkadaşlar, biz kahvaltımızı yaptık. Bulaşıklarımızı falan hep topladık. Annem de şimdi bir şeyler yapıyor orada. Size şimdi bu kulübümüzü göstereceğim. İçinin nasıl olduğunu. Sonra da e, şeyi, evi, yani yazlık evi nereye yapacağımızı göstereceğim şimdi. Hemen şöyle zaten. Burası bir gözlük bir yer. Böyle inşaatçılar falan geldiği zaman en azından annem yemek yapıyor onlara sabah kahvaltı ve öğlen. Onları yaparım diye her şeyimizi buraya getirdik. O yüzden böyle iki tane koltuk falan koyduk. O yüzden burada kaldık yani. Ben e, iki gün izinliyiz bugün e, sınav olduğundan dolayı. O yüzden ben dedim ki daha gelemem. O yüzden geleyim. Öyle geldik yani. Şimdi mangal falan yapacağız zaten birkaç saat sonra falan. Öyle günümüzü geçireceğiz yani köyümüzde. Şimdi birazcık size oraları göstereyim. Evet. İlk olarak şöyle uzaktan biraz göstereyim. Daha geri gitmedim. Şöyle bak, sobamız falan yanıyor zaten. Şuraya böyle masa koyduk. Böyle üstü cam şey koyduk zaten, örtü falan koyduk. Böyle sandalyelerimizi falan getirdik. Ondan sonra şöyle gidelim isterseniz arkadaşlar içeriye. Buraya şöyle babam mermer koydu. Böyle tabaklarımızı falan yıkarız diye. En azından burada yıkadık şimdi bulaşıklarımızı falan. Elektriğimiz yok çünkü burada. Enerjiyle falan çekiyoruz elektriği. Şimdi içeriye göstereceğim sizlere. Şöyle burada sobamız var. Annem güğümü doldurdu şimdi. Şöyle küçük bir yer yaptık yani. Babam geldiği zaman, annem geldiği zaman böyle şey yaparlar diye, kalırlar diye. <laughs> Anne. <laughs> Şöyle iki tane koltuğumuz vardı. Bunu hatırlarsınız belki, benim balkonumdaydı koltuk. Bir tanesini koymuştum ben balkonuma. Onun bir tane daha vardı. Takımdı yani bu. Biz de ikisini de buraya getirdik. Böyle geldiğimiz zaman rahat ederiz diye. İki koltuğu da buraya koyduk. Şöyle bir tane cam koydu babam. Buralara böyle pantolonla bir şeyleri asmak için çiviler yaptı. En azından geldiği zaman direkt asarlar diye. Böyle geldikçe en azından kalınır diye. Burada da bir tane böyle dolabımız var. Dolabın içine annem e, tabaklarını, bardaklarını, yiyecekleri falan bir şeyleri koyuyor. O yüzden size şimdi göstereyim dedim. Böyle. Burada bahçesi falan var annemin. Şöyle göstereceğim zaten az sonra size. Burada küçük bir göz oldu yani. Bir oda oldu yani. Geldiğimiz zaman en azından bir şeylerimizi falan koyarız. Hazırlar yeriz en azından diye. Aslında zaten e, evi yapacağımız yerde göstereceğim size. Götüreceğim o tarafa doğru. Gittiğim zaman zaten size gösteririm. Evet arkadaşlar, ben şimdi evin olacağı yere gidiyorum. Hemen onun karşısı zaten. Yakın yani. Annem de ekmek yapacak. Size göstereyim, sabahki ekmeklerden yapacak. Ekmekler az kalmıştı. Ben dedim ki o tarafa doğru gideyim, size de göstereyim. Şöyle.
Tripodumu da getirmiştim. Tripodum yukarıda kaldı. Arabamız yukarıda. O yüzden şimdi şöyle döndüğümüz zaman işte şurası olacak. Burasının yani betonunu attılar. Zaten kulübe de hemen şurada. Hemen arkamızda kalıyor. Şurası çok yakın yani. Uzak değil öyle. Malzemeler falan gelmiş. Babam şimdi yukarı çıktı yine malzeme getirmeye. Şurada da zaten çakıl falan var. Hemen şimdi size üstünü göstereyim ben. Şimdi şöyle anlayabilir misiniz bilmiyorum arkadaşlar da ben de tam bilmiyorum. Şurası böyle beton yaptılar. Yani tabanını attılar. Bunu da üzerine şimdi tekrardan yapacaklar. Şurada balkonlu falan olacak. İnşallah güzel olacak. Şöyle gösterebilirim. Şu sınırdan itibaren zaten öbür tarafa doğru bizim burası. Şöyle gösterebilirim. Buralar falan hep temizlenecek zaten. Şimdi daha olmadı. Şöyle köyde göstereyim. Şurada amcamlar da şurada oturuyor zaten. Şöyle size göstermek istedim. Ben de bayağıdır gelmemiştim. Çok oldu gelmeyeli. Bayramdan bayrama geliyoruz zaten. O yüzden bayağı olmuştu. Burası da böyle. İşte burayı böyle yazlık tarzı yapacağız inşallah. Bu tarafını da böyle balkon gibi yapıp hani direkt içeri girişten balkon gibi olacak. Ayrıca balkon olmayacak. Bir de çardak yapacağız inşallah. Şuraya falan çardak yapacağız. Ve yavaş yavaş istediğimiz gibi bir ev yapmaya çalışıyoruz yani. Öyle yani arkadaşlar. Şöyle babamın malzemeleri falan hep burada. Bir de geçenki e, videomda ev turu göstermiştim. Orası da Samsun'da merkezdeki evimiz arkadaşlar. Hani soranlar oldu, hayırlı olsun falan diyenler çok oldu da. Onu biz beş sene falan, beş altı sene falan oldu o evi alalı. Oradayız yani şu an. Buraya da ayrıca yazlık köye ev yapmak istiyoruz. Çünkü yazın böyle bayramdan bayrama geliyoruz. Mezarlarımız var. Dedem, nenem falan hep burada. Anneannem, babaannem falan. Her sene geliyoruz zaten. Şimdi daha sık gelelim dedik. Hani babam çok sev istiyordu çünkü böyle bir hayali vardı, bir ev yapayım falan diye. Şimdi dedik ki böyle bir ev yapalım, başlayalım dedik. Öyle yani başladık Allah'ın izniyle, inşallah tezden biter. Bittiği zaman da zaten size gösteririm. Geldikçe zaten vloglarımda göstereceğim sizlere. Şimdi annemin bir de bahçesine gidelim. Bakalım bahçesinde neler var. Şöyle yavaştan inelim. Bir şeyleri çiğnemeyeyim de. Evet, bunlar yeşil soğan. Biraz anlıyorum. Fazla değil ama az çok bir şeylerden anlıyorum yani. Şunlar biraz çok. Bir de şuraya babam sabahleyin yaptılar burayı. Hatta demiştim ya babamlar bir şeyler yapıyor bahçeye falan. Onlara şey domatesler böyle çok rüzgardan kırılmışlar. Annem oraya ip bağlayacakmış böyle. Şurada bunlar fasulye. Bak bunları biliyorum. Şunlar fasulyeler. Şurada peyzi, peyzi pancarı falan var. Şöyle.
Şuradaki tahtaların altındakiler domates. Domatesler kırıldı diye annem. Onlar şimdi ipleyecekmiş. Sırık yapıyor diyorlar işte. Sırık falan yapacak. Öyle yani. Şuradan bu öbür şu büyük ağaçlara doğru gidiyor yani. Böyle. Şuranın hemen alt tarafında da ırmak var. Irmak çok yakın. İnersek zaten aşağı ırmağı göstereyim. Yani şu sınır ırma, ırmağın olduğu yer. Irmağa da inersek zaten gösteririm sizlere. Şimdi bizimkiler şöyleler, buradalar. Hemen kulübe burada zaten. Bir göz odamız. Evimiz de şurada olacak. Çok yakın yani. En azından evimiz olduğu zaman orayı ardiye gibi kullanacağız. Bir şeylerimizi falan oraya koyarız diye. Şurası arkadaşlar, burası kocaman bir dağ. Yani orman. Ormandan babam şuradan şey yaptı. Yol açtı. Yukarıya kadar böyle çok yama bir yer. Orayı bayağı uğraştı. Yol açtı. Çok güzel oldu yani. Direkt aşağı inebiliyoruz rahat. Öyle yani. İlerleyen dakikalarda görüşürüz arkadaşlar. Sefa Bey iş başında. Çalışıyor. Kolay gelsin aşkım.
Sağ ol hayatım.
Evet, kankim de orada. Taşıyor be. Taşıyorsun kanki.
Çekiyoruz kanki.
<laughs> Evet arkadaşlar, şu an çalışıyorlar. Şuraya bir şey yapacaklar. Onunla uğraşıyorlar. <laughs> Öyle yani, size şimdi göstermek istedim. Çok güzel durmuyor mu? Yeşillik, doğa çok güzel gerçekten.
He?
Böyle.
Abi. He.
Ben de burada oturdum birazcık.
Uğraşmasın, burada da var yine.
Çekirdek diyorum. Şöyle göstereyim. Onlar çalışıyor, ben oturuyorum yani burada. Kolay gelsin.
Sağ ol abla. Ha. Tuvalete geliyorum dedim.
Yanaklarım o kadar kızarmış ki. Ay, yoruldum.
Haydi.
Aşkım. <laughs> Irmağa gittik. <laughs> Irmakta girmeye girmeye yer aradılar.
Yirmiye gidiyoruz, yirmi.
Girmeye de yer bulamadık. O kadar yolu boşa yürümüş olduk. Baksanıza. O kadar hazırlanmışlardı ki bizimkiler. Ben girmeyecektim gerçi ama Emre'nin güneşlenme, gölgelenme şeyi. Havluyu almış. Yorulduk. Şimdi size kulübümüzün olduğu yeri göstereceğim. Burası böyle köye çıkıyor yol. Bizim şöyle karşısı. Evet, bizim kulübe şurada. Ya tam karşıda kalmış oluyor. Şimdi size net olarak göstereceğim zaten. Bir de ayaklarıma bakın ne giydim. Şunları, annemin çiçekli lastiklerini giydim. Normalde giyemiyorum çünkü ayaklarıma taş batıyor benim bunlarla. Irmağa gireceğiz diye annem zorla giydirdi. Evet. Şöyle tam tepeye çıkıyoruz şimdi. Net olarak size göstereceğim. Soluk soluğa kaldım yine.
Evet. <laughs> Durun az. Bekleyin. Evet şöyle. Şurası evimizin olacağı yer. Çok güzel görünüyor.
Güzel görünüyor abi. Hey!
Annem sesleniyor bize.
Hey!
Evet. <laughs> Al inmeye bak şunların. Size göstermek istedim. Al inmelerine bakar mısınız? Oynuyor oynuyor hoplaya hoplaya iniyorlar ya. Ay. Ben düşmesem iyi.
Koy gelen masum.
Ay. Şuradan inek sesleri geliyor.
Yirmi gidiyoruz yirmi.
Ay. Şuradan inek sesleri geliyor. Biri inek gidiyor herhalde.
Gelecek mi abi buradan?
Ay.
Bana ne? Ama yemekler bana yeter.
Hiç su yok doğru. Şöyle bakar mısınız? Çok az. Hiç bulamadık. O kadar yürüdük. Bulamadık, geri dönüyoruz.
Yok su. Halledeceğiz la. Ama buradan yiyoruz.
Ben şuradan karşıya geçelim.
Oo.
Geldim geldim, siz geçin. Ama su çok güzel. Soğuk ya, derin, ne güzel.
Oo. Oo vallahi abi.
Ay sinek geldi elime.
On numara.
Ay.
Oo.
Ay.
Oo. Vallahi fark etmedik ama acayip sıcaklık abi.
<laughs>
Aha aha şelale. Dal al.
Ne?
Dal abi dal. Ağzını Ramazan.
<laughs> Buldunuz mu şelaleyi?
Abi oturalım bak bak şelaleye bak.
Ne ya, küçük orası.
Bak şelaleye bak.
<laughs> Hiçbir şey bulamadık, burası var.
Abi oturalım. He? Oturalım.
Aa burada oturalım, şurada oturalım.
Niye oturacağız mı?
Yeter daha daha ne yapacağız?
Yok be, küçük burası.
Olsun oğlum, ne yapacağız başka?
Şöyle ne kadar güzel akıyor.
Ne diyorsun güzel mi abi? He.
Aşkım.
Aa. Jacuzzi, jacuzzi.
Aşkım ben şu karşıya geçeceğim. Beni tutun daha az. Şuraya basayım ben.
Kayma kayarsın bak.
Heh. Ay, heh, tamam. Ay şöyle geçtim, tamam ben.
Aa ne girelim işte. Tamam tek yeter.
Siz girin.
He? Hemen. Ben girerim, hazırım.
Ben size onları göstereceğim.
Ne diyorsun? Avluya birimiz avluya oturalım. Ben otururum abi.
Hiç yok su bakın.
Yani oturalım.
Şey değil yani öyle.
Annem, bakalım annem ne yapıyormuş. Annem de ekmek yapıyordu burada. Evet. <laughs> Anne ne yapıyorsun? Pıtıl mı? Evet, annem pıtıl yapmış.
Pıtıl.
Şöyle sobanın üstüne saç koymuş. Şöyle zubalama tutmuş. Pıtıl yapıyor. Ben sana çekmemişim anne.
Hı?
<laughs> Ben sana çekmemişim herhalde. Hiç anlamıyorum öyle.
Sen görmedin ki anası.
Aynen. Ama böyle şey kalsam yaparım yani bak. En azından senden görüyorum ya bazen.
Canın çekti mi yaparsın.
Aynen. Tavada yaparım.
Evet, Samsun ben tavada yap.
Değil mi?
Tabii canım. Nerede bulacaksın Samsun?
Ama senin şeyin vardı. Elektriklisi vardı bile bunun.
Onu da ben bir şey anlamadım.
Doğru yapmıyor mu? Herkes bir iş yapıyor yani şu an.
Hı.
Ben de çekiyorum sizi. Herkes bir iş yapıyor şu an diyorum.
Sen.
Ben de sizi çekiyorum.
Sende ne varası yok o zaman. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, ben şimdi burada oturmuşken biraz şeylerden bahsetmek istiyorum size. Biliyorsunuz ki altı günlük böyle bir diyet yapıyordum. Onu, e, şu an, e, çekiyorum kısa kısa ama birkaç videom silindi. Niye silindi bilmiyorum. Bugün ya hafızam sürekli doluyor çünkü birkaç videomda böyle heba olmuştu. Yani çektiğim videolar kendi kendinden siliniyordu. Onun içerisinde de çünkü gün gün çekiyorum, söylüyorum ara ara. Aynı şeyleri tekrarlamak istemediğim için ama birkaç tanesi silindi. Büyük bir ihtimal komplesini çekemeyeceğim gibi görünüyor ama yeterince çekmeye çalışıyorum. Bu videoyu, e, ondan önce atacağım için size de söylemek istedim. Şu an dördüncü gündeyim. Cumartesi bugün. Çarşamba günü başlamıştım. Dördüncü gün bugün. Ben hala şu an mesela çayımı içiyorum. Şöyle yarıladım. Bir litre bu. Hala içiyorum. Şu an bir sıkıntı yok. Yani iyiyim yani. Normalde üç gün, dört günden sonra tansiyonum düşebiliyordu. Ama şu an gayet iyiyim yani. İşe yarıyor yani. Ve kaç kilo vereceğimi zaten size söyleyeceğim. Verdiğimi, daha doğrusu canlı olarak çekeceğim yine. İlk kilomu da zaten göstermiştim. Öyle yani şu an bir sıkıntı olmadığını söylemek istedim size. E, kahvesini de kullanıyorum. Ve dediğim gibi ben iki, e, tane ürününü kullanıyorum. Bir tanesi bu çay, bir tanesi de kahvesi. Bunun klasik kahvesini kullanıyorum ben. Bir de bunun birkaç tane daha vardı. Onları göstermiştim zaten ilk, e, çektiğim zaman size. Onları kullanmadım şu an. Sadece bir haftalık bir denemek için, hani belki hastalanırsam diye sadece iki ürününü denemek istedim. Bir haftada bu iki ürünle ne kadar kilo vereceğimi ve bakalım hastalanıp hastalanmayacağımı çekmek istedim size. O yüzden kısa bir video yapmaya çalışıyorum şimdi ama dediğim gibi biraz videolardan kesintiler oldu gibi. Annemin ekmekleri bitti. Şöyle şey diyor ya anne, şuna bir bak, şuna bir bak diyor ya. <laughs> Bir tane adam var TikTok'ta. Yumuşacık. Buna şimdi var ya tereyağı süreceksin.
Ye, sür de ye.
Tuzu yapacaksın. <laughs> Çok güzel ama diyetteyim anne. Olmaz.
Başlayacağım diyetine senin de.
<laughs> Yiyemem. <laughs> Anne niye diyet yapmama izin vermiyorsun? Söyle.
Niye vermeyeyim vermeyeyim işte hasta oluyorum o yüzden.
Evet bakın işte annem izin vermiyor böyle. Şunu aslında diyet yapmasam böyle tereyağı süreceksin. Tuzu yapacaksın. Of ne güzel oluyor. Ama maalesef.
Çok mu kilo olur?
Çok kilolu değilim ama yine de var kilom. Aldım yani.
Oy oy oy.
Hastaneye yattığım zaman beş kilo almıştım sadece.
Serimlerden al.
beş, beş kiloyu sadece serumlardan aldım yani bir haftada. Ondan sonra zaten mecburen diyet yapamadım. O yüzden beş daha aldım. on kilo almışım anne yani. Olsun. Sağlık olsun. Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Gerek yok baba ya.
Evet, etler Sefa'dan.
Değil mi? Bırak. Ne diyeceksin ki canım ya?
Şöyle ben harmanladım güzelce. Şimdi o da ayarlıyor mangalını.
Onlar oradan koydu benim yavrum. Aynen.
Ben ayamadım.
Olmadan ta yukarıdan koyacak.
Benim kafa karıştı.
Onu diyor ki yüksek yapar diyor.
Biz yemeğimizi yedik şimdi arkadaşlar. Sıcacık sobada burada yanıyor. Ben kahvelerimizi yapacağım. Kahveleri de közümüz var zaten. Közde yapacağım. Şöyle fincanlarımı buraya ayarladım. Anneme de Nescafe yapacağım. Yani sütlü kahve içiyor çünkü Türk kahvesi sevmiyor. Annem de şöyle arkadaşlar, dolabını göstereyim. Burada birkaç bir şeyleri var. Her şeyi ben fincan takımı falan hep getirmiştim dün. Şimdi çekirdek falan var dedi annem. Onları alacağım da. Onları bulmaya çalışıyorum. Ha, şurada var. Onlardan şöyle çekirdek falan da koyacağım. Şimdi kahveyle falan güzel gider yani. Öyle yani arkadaşlar, biz şimdi kahvelerimizi içi yapmaya başlayayım ben. Gösteririm size zaten koyarken de. Ben kahvelerimi daha yapmadım arkadaşlar. Ee, kardeşlerim falan biraz işleri varmış. Bir şeyler yapacaklar babam. O yüzden kahve birazdan sonra içeriz dedik. Zaten saati on, onu geçti sanırım. Öyle yani, o yüzden dedim ki kapanışı yapmaya vakti geldi. O yüzden videonun kapanışını, kapanışını yapacağım yani arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz eğer arkadaşlar, kanalıma eğer abone değilseniz abone olmayı, videolarımı da beğeniyorsanız beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka günlerde görüşürüz. Hoşça kalın.